Sağlıklı oynamanın sırrı. Hacı'nın futbolu. Arkadaşlar bu gol disipline gitti. <laughs> Hayır dostum, böyle bir şey olmaz. İroni ligine neyse bir daha bu espri yapmayalım. O yeni oyuncu. Arkadaşlar yeni oyuncu aldık. Gel. Kafa. Arkadaşlar turnuvalara katılak ya. Hmm. Bu Western'le oynayacağız. Kazanan şeyle oynayacak. Kazanan şeyle oynayacak. Ben hemen maça geçiyorum. Arkadaşlar bugün bunu adamı yenmeliyiz. Ben kaç yıldır bu oyuna girmiyorum yani. Yani turnuvaya katıldıysa biraz güçlü olabilir çünkü yani benim gibi böyle bayağı oynaması lazım. Ben bunu çok oynadım biliyorsunuz. Başlat kanka. Kante'yi ileri mi alsam bilmiyorum ama öyle fikirlerim var işte. Kante zayıf ayakmış ondan. Aa, öldürdüler. Ah be. Bak bir yandan şeyi fark ettim. Adamlar çok fazla baskı yapıyor.
Baksana hep biz de geri oynamak zorunda kalıyoruz. Hayır ya. Tamam savunma. Hocam nesi var onun ya? Aynı şey sarı kart göster. İleri çıkarttım kendimi. Kaleci dikkatli ol. Yes. Hocam bunun da aynı şeyi yaptılar. Koşsana lan topa. Hocam ya gebertti hocam. Hocam gebertti, ona bakmıyor musunuz? Koş. Kante pas istedi. Kante. Oğlum ileri geçsene biraz Kante. Gol ne? İlk yarı. Çok iyi, haydi abi. Bu arada aldım ha. Şimdi hayır. Var yok, tamam. Ay. Oh yeah. Tamam aldık. Tamam sağ kanat çok güzel boş. Koş koş koş. Vuramadı, Ravaşata'ya kalktı ama. Orada zaten Ravaşata'ya kalkmasını istemiştim ben orada. Evet işte bunu istemiştim ben de. İşte bunu istemiştim be. Adamları Ravaşata'ya kaldıracaktım. Anlık bir vurdum. Mükemmel yön verdim topa. O çok araladı. Hmm, hocam hocam hocam. Sarı kart göster. Çıkart o cebindeki sarı kartı. Ah be. O kaçmasaydı ya. Hocam öldürdü, görmediniz mi? Hayır ya. Orada kötü kapattım. Evet, itiraf ediyorum. Orada biraz kötü kapattım. Savunmayı kötü yaptım. Yedik.
Biraz zaman geçirmeye çalışıyorum. O, o olmasın, olmasın, olmasın. Güzel gitti. Turnuvayı aldık. Süper. Şimdi turnuva rakibimizi bekleyeceğiz. Evet. Çağırdım bakalım istiyor mu? Ne yapalım? Turnuvayı kazanalım acaba. Turnuvayı kazanınca ne veriyor acaba? Geldi. Çünkü turnuvada illa bir gol yiyeceğim yani. Bu takımı da hani üç bir yeneceğimi düşünüyorum. Çok iyi koş. İlerideki Kante boşluğu. Kante. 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 Diğer maçlarda coşmuştu aga. Hatırlayanlar varsa N'Golo Kante Ebli Kante. Kante. Kante dediğimizde atıyor bu adam. Bu adam Kante çünkü. İşte gol. Adamın ismi Kante oğlum. Ne sandın? Oy, çok sesen. Adamlar Kante'ye doğru koştu. Ben Kante'ye vereceğim falan sandılar. Ben direkt vurdum ve kalecinin göbüşünden ağlara gitti. Çok iyi gitti. Adam vurdu lan takım arkadaşı. Hmm, hmm. Ya oğlum ya. Orada çok fazla hım yaptım, yapmasaydım. Keşke yapmasaydım. iki bir. üç bir atacağız ya bence. Ah be. Hocam hiçbir şey yok mu sende? Hoca geç. Bitti. İlk yarı bitti. İlk yarı iki bir aldık. İkinci yarıda da bence üç bir yeneceğimi düşünüyorum.
Baskı. Baskı var. Çok iyi, güzel. Sağ kanat şimdi boş olduğu için oraya artık atabiliriz. Bir anda adam doldurdu orada. Taç. İkinci taç. Anam adam tek başına gidiyor. Kante ne yaptın oğlum? Hocam. Sarı çıkartın oradan cebinizden. Hocam gol verdiğinize şükrettim şu anlık ama. Hocam ya adamı öldürdü ben ama orada pas vermiş. Bizim kaleci çok güzel. Tamam da o pas nereye oğlum? Ya oğlum ya. Boş yapıyor. Ah be. Charles'in çok rövaşatası yok. Kante'nin ve Charles'in var galiba rövaşata golleri. Bir tek onlardan gördüm. Hayır ya. Depar atalım biraz. Biraz pas verelim. Bizim kale çok iyi davranıyor. Bitti. iki bir bitti. Ama üç bir alacağımı düşünüyorum ama iki bir aldık. Aldık mı aldık. He, şimdi çıkarsam. Evet. Finaldeyiz ve on dört üçlü oyuncu alıyoruz arkadaşlar. Rice. Kardeşim sen de iki maç kazanmışsın, helal olsun. Ama şimdi maalesef iki maç değil de sıfır maç alabiliriz. Yeni gelen oyuncu çok kötü bir pas. Koş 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 koş. Tamam. Bak sağ kanat boş, o kanat boş. Kante boş. Kante'yi de alıyorlar ki. Forvet ya. İyi oynuyor hücum.
Ben bir mallık yaptım. Ya oğlum çık ya. Ne yaptınız oğlum? Hocam. Ver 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 ver. Kante'yi öldürdüler hocam ya. Kapın lan o topu. Taç. Kante ne yaptın oğlum ya? Yıktın Kante bizi. Gol! Hundreds. Galiba o da galiba ilk golünü attı çünkü defans oyuncusu. Geriden geldi attı çünkü. Kante sokuldu ceza sahasına, hocam penaltıyı vermezsiniz. Penaltı mı verdiniz? Bitirmiş yani. Ya bunu da iki sıfır bitecek ya bu da. Ya da iki sıfır. İki tane atacağız biz. Hocam dedik. Hocam hemen gösterin oradan. Çıkar. Ha, tamam tamam. Buradan bir şey çıkar mısınız? Şimdi niye nasıl vurursam şöyle vurayım. Adamın barajına geldi. Çok iyi, Kante'ye ver, Kante. Kante. Kante hocam öldürdü ya. Yeni gelen Mahmut mu? Yok. Tek başına boşluğu gördüm. Ya Kante'nin orada olduğunu gördüm de biraz hızlı attım. Çok bastım ya. İkinci taşımızı kullanacağız. Dedim taç gol taçtan gelmişti. Buradan da gol taçtan gelsin. Hocam yaptığınız şeyi biliyorsunuz, şike. Eğer bu videoyu bitseydi gebertirdim oyunu herhalde biraz. Ya. Tamam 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 tamam. Tamam. Ya olmuyor. Olmuyor.
Çok iyi. Şimdi yeni gelen oyuncu. Yeni gelen oyuncu ve gol. Johnson. Bu yeni geldi. Attı da. iki sıfır. Bitti. iki sıfır aldık. Ve iki sıfır alacağımı söylemiştim ya da iki bir. Ama şampiyon bizim. Bobe. otuz iki. Yükseldi. Şimdi maça çekelim. İçinden karakter marakter çıkmıyor. Ha, hayır ya. Onu yapma. Biraz bekleyelim böyle. Arkadaşlar o sırada Brawl Stars oynayalım. Hiç oynamadık ya. Girelim bakalım. Son iki gün mü ne girmedik.
This is so lame.
Şu gün yoktum. Brawl Stars oynuyoruz. Bakalım. Açtım karakter falan işte. Böyle. <laughs> Kapıma bakın Allah rızası. Bir maç yapak sonra devam ederiz zaten. Bunun adayları oynuyormuşuz. Oynayalım bakalım. Oynayalım.
Evet.
You can't make me! Don't be salty.
Evet arkadaşlar mükemmel bir şey yapmıştı. Neyse biz onları çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar hala şey. Bu ne? Tamam bilmiyorum arkadaşlar işte. İki dakika durdurayım. Şeyi de sileyim yani. Arkadaşlar sorunu çözdük. Hadi bizi kend-, kendimi alkışlayayım. Ye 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 oh ye. Ödülleri alıyorum. Dar yolu. O zaman Bruno'yu hedefliyorsun. Topladım. Onu da bu oynatayım demiştim. Abone olup like atan herkesin doğum günü kutlu olsun. on yedi yukarı çıktı, bizimki on altıya gelmiş. Bu on yediye çıkartalım. Michael'ın kalsın. Bobby'le. Tamam gel defans oynayalım.
Aynen böyle yapalım. Aynen böyle. Aynen bir şey yapalım. Çok güzel. Haydi oyuna, haydi oyuna, haydi oyuna. Benim adım Cevher. Benim gözümüz de çıktı. Dün Fenerbahçe'lere kadar üç kişi var. Bundan birkaç kişi daha varmış. Katıldık. Hadi bir versus bir olsun.
Ben mi?
Kim çıkarsa ona lahmacun göndereceğim.
O anda ben çıkarım.
Kardeşim izliyorsan lahmacun gönderiyorum sana. Afiyet olsun.
Abi ben niye buradayım?
Hadi sen burada. Evet arkadaşlar şimdi Efecan'la yapacağım.
Başladık.
Eğer bak ben seni yenersem sen bana lahmacun alacaksın. Hadi.
Öpüyorum. Öpüyorum.
Efecan çok iyi oynuyor arkadaşlar. Bakın şu golü yiyeceğiz şimdi. Bu arada koştum. Hocam oğlum bunu atamazsan geç. Lan oğlum yeni gelen Papa futbol. Yeni gelen kaydetmişim ya. Kante onu aldın Kante. Mükemmel bir oyuncusun be sen. Hayır hayır of. Kalecimiz çok güzel lan.
Kante, Kante top al Kante.
Abi milleri buldum.
Kante.
Ben bununla video çekelim mi? Yapamıyorlar. Ee,
Gel şimdi ben bitireceğim şimdi.
çürümüşler. Senin neren çürümüş zaten?
Uf, adam çok iyi çalımdı. Aa, hayır hayır, kaleci ne yaptın be? Bitti. İkinci yarı.
M D iki. iki M D. İki yarı.
Evren sen çok iyi oynuyorsun lan.
Yani senden öğreniyor.
Full. Full full yedin ya. Şimdi böyle vursam kendi kaleme mi atmış olurum? Denetim.
F B F I.
Hocam adam penaltı. Hoca Evren sen ne yapıyorsun ya?
O ne uğraşıyor?
Hakem sana sarı kart gösterdi. Ağla. Niye?
O anda kırmızı kart, sarı kart, kırmızı kart, sarı kart, kırmızı kart. Abinin sekiz oyuncusu kaldı.
Ah be. Ben benim Kante diye bir oyunum var biliyor musun?
<laughs>
O kesin sana atar.
Ne? Kim kim kim?
Kante, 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 işte bundan bahsediyorum. Bundan bak bu kişiden.
Hayda. Hiç gol atamadım ki.
Çocuk gol neydi oynuyor? Haydi lan sana çek.
Gol ne?
Gol. Goldür o.
Gol ne?
Gol değil mi? Gol nedir oynuyor? O gol. Abart. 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 Tam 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 tam. Charles da iyi oyuncu lan. Charles. En iyi ikinci forvet.
F B I F B I.
Tamam gönder gönder. Çok. Acaba ne yapıyorsun? Acaba sen orada bakkala giderken değil mi?
Favori ayım. Aman aman aman.
Bitti. üç sıfır aldım.
Şimdi küçük minişler videosu gelecek.
Arkadaşlar videoyu bitireyim. Çünkü çok oldu. Hoşçakalın. Bütün bebelerinize saygılı olun.